Polis amca, polis amca!
Emret komiser bey!
Polis amca, polis amca!
Ne dedim biri? Kimsin sen lan? Nereden düştün buraya?
Ben yolda yürürken altın bir saat buldum.
İyi bok yedin. Ulan ne güzel de uyuyordum. Afyonumu patlattın.
Ben kapağı pırlantalı altın bir saat buldum.
Ne dedin, ne dedin bakayım? Saatimi buldun sen.
Evet.
Nasıl buldun?
Yürürken ayağıma takıldı buldum.
Nerede buldun?
Gülhane Parkı'nda buldum.
İlle ve lakin ne vakit buldun?
Akşamüstü ezan vakti buldum.
Anladık ya, nerede buldun?
Gülhane'de.
O da güzel, nasıl buldun?
Yürürken ayağıma takıldı buldum.
Orası malum. Nerede buldun?
Gülhane Parkı'nda buldum.
Nerede?
Gülhane'de.
Ne vakit?
Akşamüstü.
Nasıl?
Gözüme takıldı.
Tamam. Yakaladım. İfadende çelişki var.
Ayağımda giyecekken gözüme demişim polis amca.
Ulan göz nerede, ayak nerede be? Sen git onu benim kalpağıma anlat lan.
Vallahi de ayağıma takıldı. Billahi de ayağıma takıldı. Şaşırtma verdiniz, dilim sürçtü.
Aha, oğlum bize 7-8 Hasan Paşa zaptiyesi derler be. Ulan yutar mıyım ben be? Ben adamın gözüne baktım mı ciğerini okurum lan. Hem senin ne işin vardı bakayım ezan vakti Gülhane Parkı'nda?
Hiç. Geziyordum, hava alıyordum.
Baba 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 baba. Şu işe bak, hava alıyormuş. Ulan daha yalan söylemesini beceremiyorsun be. Niye kızardın?
Kızarmadım amca. Ben kızaracak bir şey yapmam ki kızarayım. Hem benim vicdanım var.
Başlatma vicdandan. Sabah sabah geldin, afyonumu patlattın. Üstüne yalan attın. Şimdi de kızardın diyorum. Kızarmadım diye bana karşı geliyorsun ha.
Ben büyüklerime karşı gelmem polis amca.
Ha şöyle. Nereden yürüttün?
Ne yani? Şimdi ben hırsız mıyım?
Sus ağlama lan.
Ağlarım tabii ya. İşte bizim öğretmenimiz şu karşıki sokakta oturuyor. Sorun isterseniz ben sınıfın başkanıyım. Ben ne bulsam karakola götürürüm. Bir keresinde Cinci Meydanı'nda annesini kaybetmiş 3 yaşında çocuk buldum ben. Onu bile karakola getirdim ben ya.
Ulan 3 yaşında çocuk mu? Satacak değilsin ya. Tabii ki bana getireceksin.
Yaptığınıza bari saatte satılır ama bakın ben size onu gene getiriyorum.
Önce çaldın, sonra nadim oldun. Şimdi de ikramiye alayım diye bana getiriyorsun.
Ne çaldım ne nadim oldum. Ne de ben ikramiye düşündüm. Ben sadece vicdanımın sesini dinledim. Bunun huzuru bana yeter de artar bile.
Sessiz sağlam hadi be. Hadi bu seferlik affettim, bir daha almasın. Ben de zaptıma devam edeyim ya.
Ulan ya sen yere sinek konmuş. Uçmasını mı beklesem ben? Ya da öbürsünü atlayıp öbür kelimeyi mi yazsam? En iyisi komiserimi arayayım ya. Alo. Alo. Neyse vakit dakik biraz daha kestim.
Polis amca, polis amca.
Emret komiser bey.
Polis amca, polis amca. Beni babam gönderdi.
Sen kimin oğlusun lan?
Ben Firuz Bey'in oğlu Efyuz'um.
Ne istiyorsun?
Babam saatini kaybetmiş de acaba bulan oldu mu diye soruyor.
Bir saat kaybetmiş.
Kapağı pırlantalı altın bir saat kaybetmiş.
Anladık ya, kim kaybetmiş?
Babam
Ne vakit kaybetmiş?
akşamüstü ezan vakti kaybetmiş.
Neden kaybetmiş?
Gösterin zincir ucu laçka olduğu için kaybetmiş.
Kim?
Babam parkta akşamüstü.
Nerede? Ne vakit? Kim? Babam nerede? Ne vakit?
Parkta akşamüstü.
Neden?
Laçka.
Kim?
Babam parkta akşamüstü.
Nerede? Ne vakit? Neden?
Laçka.
İkamet!
Maçka.
Ulan aferin lan! Ulan o kadar şaşırtmaca verdim. Ulan hiç kornaya basmadı be! Ulan aferin vallahi. Al. Gel gel. Al bu saati götür babana selamımı söyle. Kısmetten çıkmamış ha. Hadi helal mi almış?
Babam da size 2 lira gönderdi.
2 lira. Neyse ben zaptıma devam edeyim. Ulan bu sinek hala uçmamış be abi. Uç be yavrum. Uç be güzelim. Uç kara şimşeğim benim. Uç. Uç prensesim. Yavrum. Uç be güzelim. Yok be abiciğim. Ben en iyisi kestirmeye devam edeyim abi. Olmayacak. Burada da uyumuyor ki abi. Nerede benim İskender ya? Ulan bizim karakolda çocuklar rahat rahat yatıyor, biz Allah yok böyle bir şey.